Bence onlar dışarıda konuşmuşlar, örgütlenmişler, sana kinlenmişler.
Ay Çişkom. Gel barışalım.
Melis, ben seninle konuşmak istemiyorum ya. Gerçekten.
Ceyda ile Ali'nin arasında bir şeyler olduğunu düşünüyoruz.
Ne?
Şu resmi, bu resim burada duracak abi.
Niye bu kadar yükseliyorsun Eser?
Ya yükselirim. Yükselirim çünkü yetti. Burama kadar geliyor abi.
Ne haber Semoş'um? Azıcık kay bakayım.
Melis eğer böyle devam ederse Semih'i alır.
Orada nasıl eğleniyorsa ben de burada eğleneceğim. Hadi bakayım nasıl oluyormuş.
Kalbinin kapılarını kapatmayacaksın. Sen Adnan oldu diye ondan sonra bir insan olmayacak mı sen hayatında?
Bir şey deneyelim mi? Ali ile ilgilensene. Ama böyle belli etmeden bırak maskesi düşsün.
Benim kalbimi çok kırdın Ayça.
Muhatap olma. Ben seninle muhatap olmak istemiyorum Melis.
Tamam.
Tam sus o zaman.
Sen buraya geldiğinde yaşıma uygun dedin.
Ya.
Şimdi gelin adayı olsun, taştan olsun diyorsun ya.
Rica ediyorum. Burada herkes duysun, bana asla yükselme bak.
Yalanı söyleyenden çok yalan önemli. Ve şu an ortada bir yalan var.